Arkadaşlar kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün bazlama videosu çekeceğim. Gördüğünüz gibi bu hatap unu dedikleri undan aldım. Bir deneme yapacağım. Şöyle burada iki kilo unum var. Ben biraz buzluk içinde yapıyorum bazlamayı. Şöyle size göstereyim. iki yemek kaşığı un, iki paket instant maya, üç kaş, üç yemek, üç tatlı kaşığı da şeker ilavesi yaptım. Ilık suyla önceden onu bir hamur haline getirdim. Sizlere şöyle çekeyim. Bakın güzelce fermente oldu. Bu ön mayalamayı her zaman yapın. Hamurunuz daha iyi olacak. Şurada da şöyle kettle'da da ılık suyum var. Şimdi yapıma başlayalım. Şimdi başlayalım. Şöyle hamurumuzu önce eledik güzelce. Şöyle ön mayalama yaptım. Fermente mayamı ilave ediyorum. Biraz da suyumu ilave ettim. Şimdi tuzunu atacağım. Şimdi tuzumuzu atalım. üç tatlı kaşığı tuz ilavemizi de yaptık. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Bir kenarından yoğurun. Bakalım hatap ununun bazlaması nasıl olacak. Arkadaşlar aynı sıfır yirmi gibi bu biraz daha yumuşak geldi gözüme. Aldığı kadar su. En sonunda da çok az bir, bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilavesi yapacağım. Cıvık bir hamur olsun. Şöyle arkadaşlar üç parmağınızı şu şekilde tutun.
Şöyle her zaman dıştan içe doğru katlama çalışır. Şimdi yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağım. Arkadaşlar şöyle bir yemek kaşığı da dediğim gibi zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Şöyle sızma. Bu da daha güzel kabarmasını ve daha yumuşak kalmasını sağlıyor. Arkadaşlar hamurumuz bu şekilde olacak. Şöyle yumuşak. Şöyle elinizden geldiğince katlama yapın. Kat arası olsun. Elinizi arada bir şöyle suya sokun. Çıkarın şöyle. Şu şekilde inşallah iyi alıyordur. Şöyle şu şekilde güzelce dıştan içe katlama yapın. Bakın artık bırakıyor hamur kendini. Şöyle hamurumuz şu şekilde. Şimdi mayalansın, yapım aşamasında görüşelim. Arkadaşlar hamurumuzun son şekli bu şekilde. Elimizi suya batırıp batırıp yoğuruyoruz. Şöyle suyum da şöyle şurada. Şu şekilde suyum da var. Şimdi bu mayalandıkça iki kere de havasını indireceğim. Onu da çekimini yapacağım. Ondan sonra da yapım aşamasına geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel kabarmış. Şimdi onun havasını alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel kabarmış. Şimdi şöyle bir havasını alacağım. Bunu yaparsanız o şöyle elinizi de bir yandan suya sokun. Görüyorsunuz gayet güzel kabarmış. Hamurumuz çok güzel olmuş formu. Şöyle göstereyim size. Lif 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 olmuş. Şimdi böyle bu şekilde geri tekrar kabardıktan sonra da yapım aşamasına geçeceğiz. Şöyle üzerini kapatalım. Bir daha kabardıktan sonra bezelemeye geçeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geri dolmuş yeri. Şöyle çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şöyle yapım aşamasına geçtik şimdi. Şöyle biraz hamuru alalım hamur kartıyla. Şöyle hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış.
Hamurları şimdi beze haline getiriyoruz. Şöyle görüyorsunuz zaten şimdiden kabarıyor. Şöyle şuraya şöyle bezelediklerimi atacağım. Şöyle de yapabilirsiniz. Şeylerinde yaptıkları gibi. Şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bezelerimizi güzel bir şekilde yaptım. Şimdi üzerlerini kapatacağım. En az yirmi dakika güzel güzel mayalanacaklar. Sonra da yapım aşamasında görüşelim. Arkadaşlar şimdi başladık hamurumuzu. Şöyle gördüğünüz gibi zaten el değmeden açılıyor. Ben bir de şu aparatımı kullanmak istedim. Yeni aldım bunu biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde güzelce elinizle önce düzleyin. Oraya bile gerek yok. Hamur çok güzel olmuş. Şu şekilde. Bundan bir tane edinin arkadaşlar. Güzel bir şey. Bu kadar yeterli. Bir de biraz daha yer mayası alacak, sonra pişirmeye geçeceğiz. Şöyle şu şekilde de yapabilirsiniz. Bu her yerine eşit bir şekilde olmasını sağlıyor. Her şeyin pratiğini gösterelim istedim. Bu da pratik bazlama tarifi oldu.
Şu şekilde hamurumuzu bıraktım. Şimdi birazcık pişecek. Çok az zaman böyle. Ondan sonra hemen çevireceğim. Öbür tarafı da pişecek. Üçüncü çevirdiğimizde kabaracak inşallah. Şimdi üçüncüye çevirdim. Bekleyelim kabarsın. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde kabarıyor. Diyorum iki kere çevirin. Üçüncüye bırakın kabarsın. Bu çok bilindik bir yöntemdir. Bazlama, güzel balon bazlama yapmak istiyorsanız bu yöntemi kullanın. Şöyle gördüğünüz gibi içine hava doldu. Şöyle çekimimi yapayım. Gayet güzel pişiyor. Şimdi ikinci bazlamamızı da attık. Dediğim gibi hafiften iğnelenince çevireceğiz. Hemen çevirdim. Üçüncüye bıraktım. İki kere çevirdim. Şimdi kabarmasını bekliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı. Şöyle göstereyim size.
Böyle olduğu zaman içine hava hapsoluyor. Arası çok güzel açık bazlamalarınız oluyor. Görüyorsunuz gayet güzel kızarıyor. Şimdi iki kere çevirdim. Üçüncüyü bekliyoruz şimdi kabarmasın. En zevkli yanı da bu arkadaşlar. Canınız sıkıldığı zaman benden size tavsiye: hamur yoğurun, bir şeyler yapın. Üreten insan her zaman iyi hisseder kendini. Bakın yavaş yavaş kabarmaya başladı. Evet, geliyor. Şimdi yüz yuvarlak olacak. İkinci, iki kere çevirin arkadaşlar. Üçüncüye bırakın. Dediğim gibi hiç şaşmaz bu yöntem. Gördüğünüz gibi çok az bir yer kaldı. Ve o da doldu. <laughs> Şöyle göstereyim. Hemen öbür tarafını çevirelim. Görüyorsunuz. Yüz yuvarlak oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz bu kadar bazlamam çıktı iki kilodan. Şöyle iç dokusunu da size göstermek istedim. Gayet güzel açılıyor. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olursanız, like atıp destek olursanız sevinirim. Yorum yazmayı da unutmayın lütfen. Afiyet olsun.